Hadi kızım. Gel. Ayşe'nin doktoru var bugün. Bak bak bak. Gel. Gel kızım. Gel şirin. Aferin benim inama. Bugün yıllık kontrolü var. Aşısı yapılacak. Nereye geldik Ponçik? Nereye geldik? <laughs> Heh, <Ha>? nereye geldik? <laughs> Hadi gel. Bekle bak kaç kiloymuşsun. Vay maşallah benim kızıma. Aferin benim kızıma. Nasıl korkuyor ya. Hadi git gez biraz git gez. Bak orada ne varmış Pancık. Bak orada ne varmış. Hiç unutmamış yerini ya. Pancık hanım. kapını. Şık <laughs> Ne oldu? Ne oldu <laughs> Kendi küçük sesi <sosu> büyük. Ne <laughs> ne? <laughs> <laughs> Das ist etwas Spezielles, das man anschauen muss. Ist ein bisschen Nein, ist okay. Das ist eigentlich alles drin. Nein, ja, das ist alles tiptop, ja. Super. Gut. Sonst sieht alles gut aus. Jetzt okay, schnell dann Peaks. Okay, komm. Wollen Sie sie schnell heben? Ja. Komm, ja, jetzt schnell den Pieks. Achtung. Super. Fettik Ponçik. Fettik Ponçik. Super. Super. Sürmeler, Super. Sürmeler, tamam Ponçik bak ödeme yapacağım. Bekle. Kızım sen de burada çocuk gibi oluyorsun ha. Tamam geçti bitti işte. Aferin benim kızıma. Ağlamadı benim inanım. Sağ ol. Ay, tabette, ay, tabette, ay Ya. Fırlar. Tamam Ponçik. Tamam annem. bunlar. Tamam. Ver ponçik. Tamam. Bekle gideceğiz kızım. Bekle. Bekle anne şey, işine tatlısı. Şey. Az kaldı. Az kaldı ponçik. Oh, danke für